Gençler başarılar. Kaynak olarak Japonya Bilim İçin Matematik Dergisi'nde yayınlanmış konveks dörtgende açı sorusunu yorumlamaya çalışacağız. Soruyu incelediğimizde A B D üçgeni taban açıları on üç derece olan bir ikizkenar üçgen olarak verilmiş. Mevcut açılara baktığımızda ise şunlar var. on üç derecelik açı var. kırk üç derece ise on üç derece ile anlatıldığında otuz artı on üç diye düşünülebilir bakınız. Ve yine yüz üç derece var. Bu yüz üç dereceden de şu özele geçilebilir. Örneğin verilenlere göre düşündüğümüzde kırk üç, yüz üçü de kırk üç artı altmış diye parçalara ayırırsak buradan özel yapılara girmek zor olmayacaktır. Peki o halde ilk iş olarak A B D üçgeninde yazabileceğimiz şu tepe açısını tamamlamaya çalışalım. yüz üç burada var, yirmi altı burada var, yirmi dokuz, yüz yirmi dokuz olur. yüz otuza varmaya bir ister. Demek ki burası elli bir dereceymiş. Bunu yazabiliriz. Peki ikinci iş olarak da A noktasından B C'ye öyle bir kesen çizelim. Çizdiğimiz kesen yüz üçü altmış ve kırk üç olacak tarzda parçalara ayırsın. Böyle bir düzenlemeye gidebiliriz. Buraya E diyelim. A E doğru parçasını biz artık A D'ye A B'ye eşit olacak şekilde planlayarak çizdik. yüz üçün parçalarından biri altmış, diğeri de artık ne olmuştur? kırk üç olmuştur. E, eşkenarları sembolize etmemiz halinde artık biz A D'yi A B'ye eşit biliyoruz. A D'ye eşit olacak şekilde bir A E doğru parçası çizdiğimizden dolayı tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen E B A üçgeni artık eşkenar üçgen olmuştur. E'yi de C'ye birleştirerek burada mevcut açı dağılımını kurmaya, görmeye çalışalım. Buradan eşkenar üçgenden gelen şuradaki eşliği de göstermemiz halinde açı dağılımına devam etmemizde artık E B A üçgeni eşkenar üçgende şurada altmış derece var. Bu kez D'yi E'ye birleştirerek E D A üçgeninin de bir ikizkenar üçgen olduğunu görebiliriz. E D A üçgenini. E D A üçgeninde mevcut açılara baktığımızda neler yazarız? Tepe açısı elli bir, üç daha elli dört, kırk daha doksan dört yapar. Tepe açısının doksan dört olması yüze varmaya altı ister. seksen altının yarısı kırk üç olacaktır. Demek ki şuradaki taban açılar kırk üç olacak şekilde açı dağılıma girildiğinde kırk üçün on üçü burada var. Demek ki buraya otuz derece gelebilir. Gelir. Peki burası artık kırk üç derece olacaktır. Artık buradan soru bitmiştir diyebiliriz. kırk üçlere bakarak şunu yorumlayabiliriz. E'deki kırk üç ve C'deki kırk üçler aynı doğru parçasını gördüklerinden dolayı, yani kırk üç dereceler A D kirişini gördüklerinden dolayı A D C E artık kiriş dörtgenidir. Kirişler dörtgeni. Peki kirişler dörtgeninde açı dağılımına girdiğimizde neler görürüz? A D E açısı kırk üç derecedir. A E kirişini görüyor. Demek ki şurası da toplamda dış bölge yazıyorum, kırk üç derece gelmelidir. A C E açısı. Peki buranın da kırk üç olması artık A E C üçgeninin ikizkenar üçgen olması anlamına gelir. Demek ki bir kez daha biz e, şuradaki E C'ye eşit sembolünü kullanmalıyız. Şuraya yine eşit sembolünü kullanıyoruz. A E C'yi ikizkenar üçgen gördüğümüzden dolayı. Peki buradaki açı dağılımı A E C üçgeninde nasıl oluşur ona bakalım şimdi. Bu A D C E kirişler dörtgeni olduğuna göre elli birin gördüğü kirişlerden birisi D C'dir. Demek ki şurası da elli bir derece gelmelidir. D E C açısı elli bir. Peki E B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan dolayı E B C üçgenindeki tepe açısını sayacak olursak şu açı toplamda elli bir, elli dört, doksan dört, altmış daha yüz elli dört olmuştur. Peki bu açının yüz elli dört derece olması demek artık yüz altmışa varmaya altı ister. yirmi altının yarısını düşünelim şimdi. Taban açılara yirmi altının yarısından taban açılar on üç derece gelecektir. Demek ki şurası on üç dereceymiş. Şu açıda on üç dereceymiş. Artık buranın on üç olması demek A B E E B A üçgeni eşkenar üçgendi. Dolayısıyla B iç açısı toplamda altmış dereceydi. altmıştan on üçlerin toplamı olan yirmi altıyı çıkartarak ondan altı dört, beşten iki üç, otuz dört derece olarak X açısını bilmiş bulmuş oluruz. Değerli izleyenler, başka çizimler kurulabilir, çözülebilir. Umarım anlaşılmıştır.